Merhaba, selam arkadaşlar. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunarım. Görmüş olduğunuz gibi benim bu yılbaşı çiçeğimin, güzelliğimin artık çiçekleri geçmeye başladı. Çiçekleri geçmeye başladıktan sonra biz artık buna ne uygulama yapacağız? Onları sizlere göstermek istiyorum. O geçmiş çiçeklerini baştan üstünden topluyoruz arkadaşlar. Şurada ben topladım. Zaten bazıları kendileri düşüyor, bazıları daha düşmüyor. Daha üstünde var toplanılacaklar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Artık yani hemen hemen hepsi geçti arkadaşlar. Geçtiği zaman biz ne yapıyoruz? Mesela şu geçmiş olan çiçeklerinin şuradan size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Şunu mesela arkadaşlar bakar mısınız? Bu buradan geçmiş. Ne yapabiliriz biz? Şuradan şunu kopartıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben burada bayağı aldım. Onları şimdi sizlere göstereceğim. Topladım. Gene bir tane daha alayım ben size göstermek için. Şunun da mesela geçmiş. Şunun da şöyle dip kısmından şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Mesela bu açan uçları hepsini temizleyerek böyle bunları topluyoruz. Bunları ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Aldığım bunları. Mesela isterseniz şöyle suya bırakabilirsiniz köklenmesi için. Şöyle bunları ben bazılarını böyle şöyle suyun içine bırakacağım arkadaşlar. Ama suya bırakırken şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor ki bakın sizlere şöyle gösterebiliyor muyum? Hemen dip kısmı suya değecek. Fazla koyarsak e, içine koyduğumuz bu dallar çürüme yapar. Şöyle göstereyim, tam yerleştiremedim çünkü bazıları yamuldu. Şöyle dip kısımları gelecek arkadaşlar. Hepsi gelmeyecek. Şöyle şunu da şöyle dikkatli çek bırakayım. Şöyle. Zaten çok çabuk kökleniyor arkadaşlar. Size anlatamam anlatamam. Hemen köklenir. Şöyle şunu da bırakayım. Şöyle bazılarını da arkadaşlar sizlere göstereyim. Şöyle nemli bir toprağa ekeceğim. Bakın zaten dibinde gösterebiliyor mu? Ekranı yakın alabiliyor mu? Kökleri bile var arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani ektiğimiz zaman bu hemen tutacak. Şöyle bismillah. Şöyle bir boğumunu buraya toprağa gömmemiz yetecek arkadaşlar. Şöyle biraz daha derin yapalım.
Şöyle dibini sıkıştırırsak daha güzel tutma ihtimali oluyor. Ona da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle şunu da şunun yanına gömeyim. Bunlar böyle sık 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 seneye o kadar güzel büyüyecek arkadaşlar, anlatamam sizlere. Ben şimdi sizlere göstermek için yapıyorum da bunları biraz sonra daha detaylı olarak kendim güzelce, tabii ki tek elli olduğu için biraz olmuyor. Evet, şöyle nemli bir toprağa ekip şöyle bir kenara gölge bir, bir yere bırakarak bunlar bunun içinde sürer arkadaşlar. Ellerim de topraklandı. Şunu da şunun içine bırakalım. Şöyle. Hatta ben bunları inşallah böyle bir çekim yaparım sizlerle. Köklendiği zaman, sürdüğü zaman da sizlere gösteririm inşallah, Allah kısmet ederse. Yani suda da çok çabuk kökleniyor. Burada da çok çabuk sürüyor. Şimdi zaten tam zamanı, hem de ilkbahar zamanı olduğu için tutması çok çok kolay oluyor. Sizler de mutlaka böyle yılbaşı çiçeğiniz açtığı zaman arkadaşlar muhakkak muhakkak, nasıl diyeyim sizlere, bu uç kısımlarını temizleyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şunları şöyle alalım. Aldıktan sonra da dediğim gibi şöyle gösterdiğim gibi şurada isterseniz suya bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle nemli bir toprağa ekebilirsiniz. Ben şimdi bunu nemli bir toprağa ektim arkadaşlar. Bunu ne zaman sulamam gerekiyor? Toprağı böyle kontrollü olarak nemli tutacağız. Ne fazla sulayacağız ne de az sulayacağız. O zaman daha çabuk kökleniyor. Bir de gölge yerde olması gerekiyor. Yani fazla güneş alan bir yere koymayalım. Bu suda olanlar da çok çabuk köklenecek. Anlatamam sizlere. O kadar çabuk kökleniyor ki. Onları da köklendikten sonra böyle bir saksıya ekmeyi düşünüyorum. Daha bunun uçlarından birçoğunu toplayacağım. Neden topluyoruz dediğim zaman ben size anlatmıştım. Seneye hem daha güzel sürgünler vermesi için bitkimizin hem de daha çok açması için bu uygulamayı mutlaka mutlaka hepiniz deneyin arkadaşlar. Yani e, açan çiçeğiniz olduğu zaman, yılbaşı çiçeğiniz olduğu zaman mutlaka bu uygulamayı yaparsanız bir dahaki seneye daha da güzel açacak sizin çiçeklerinizde. Ben her sene böyle çiçeğim geçtiği, çiçekleri geçtiği zaman yılbaşı çiçeğimin mutlaka mutlaka bu uygulamaları yaparım. Artık ben bu çiçeğime nasıl bakacağım çiçekleri geçtikten sonra? Çiçekleri üstündeyken suya daha fazla bir ihtiyacı, ihtiyaç oluyor. İhtiyacı oluyor. Çiçekleri geçtikten sonra o kadar suya ihtiyacı olmuyor arkadaşlar. Şimdiden sonra daha az sulamaya dikkat edeceğim. Çiçekleri var ki biraz daha toprağı nemli tutmaya dikkat ediyordum. Şimdi çiçekleri geçtikten sonra suyunu daha az vermeye başlayacağım. Yani iki sulama arasında toprağı tam kurumadan kesinlikle sulama yapmayacağım. Buna da çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Yani bu nasıl ortamı seviyor? Ben her zaman dile getirmişimdir bunu. Serin, bol aydınlık, direkt güneş almayan bir yerde bakmamız gerekiyor.
Öyle bir yerde bakarsak bitkimiz çok güzel, çiçeğimiz çok güzel gelişim gösteriyor. Benim bu çiçeğim aşağı yukarı kaç senelik, dört beş yıldan beri çok güzel her sene muntazam şekilde açar. Bir de arkadaşlar bitkimizi, çiçeğimizi böyle her tarafı güzel gelişmesi için, aydınlık alması için, şöyle aydınlıktan yararlanması için her taraftan güneş görmesi gerekiyor. Yani her taraftan güneş görmezse bitkimiz, benimkisi tam öne doğru eğilmiş, arka tarafta köşelikte olduğu için arka tarafa doğru pek şey, e, dallarını salmamış. Böyle nasıl diyeyim, açık ortamda olmuş olsa daha arka tarafa da he, e, yayılırdı. Hem de güneşten daha fazla yararlanmış olurdu. Fakat benimki dediğim gibi işte köşe yerde durduğu için arka taraftan pek yararlanamıyor güneşten. Hep öne doğru meyil vermiş. Ama inşallah bu sene onu ben şöyle arka taraftan da gelişmesini istiyorum. Arka tarafa doğru da o güneş görmesini şey yapacağım. Ama güneş mesela kışın zararı yok kış güneşinin. Ama şimdiden sonraki olan yaz güneşinde o bir ile üç arasında olan güneşten bütün çiçeklerimizi bunu da mutlaka mutlaka koruyalım. Bir de şimdi aklıma gelmiş ki arkadaşlar, burada suya bıraktığım şu çiçeklerimi nasıl dinlendirilmiş su bu. Normal İçte, içme suyumuz. İsterseniz arıtıcı, arıtıcınız varsa arıtıcıdan alabilirsiniz. Ben bunun e, suyunu bittikçe üstünden ilave edeceğim. Yosun falan toplarsa, suyu böyle yeşilimsi olursa o zaman tabii ki temizleyeceğim ta, e, tab şeyini koyduğum o bardağını. Öyle bırakacağım gene üstüne. Yani ama az bir miktarda her zaman için altındaki o sudan kalması gerekiyor ki onda hormon oluyor çünkü. O zaman bitkimiz daha çabuk yani köklen, kökleniyor. Aslında böyle de yani yılbaşı çiçeği her türlü her türlü kökleniyor. Su, böyle toprağa ektiğimiz zaman da çok çabuk tutuyor. Böyle suyun içine bıraktığımız zaman da çok çabuk tutuyor. Gelişmesi için de bol aydınlık, böyle havadar bir yerde olursa, benim kapalı balkonumda, ama ben her gün camları kışın o soğukta bile açardım arkadaşlar. Mutlaka mutlaka. Yani havalanması, havadar bir ortamda olması çok çok iyi oluyor. Bir de nasıl diyeyim, hava akımına maruz kalmasın. Hava akımına maruz kaldığı zaman yapraklar zarar görüyor. Buna da çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Bir de dediğim gibi sulamasını artık dikkat ederek sulayacağım. Çiçekliyken daha çok suya ihtiyaç duyduğu için daha çok suluyordum. Fakat şimdi çiçekleri geçtiği için toprağı tam kurumadan kesinlikle sulamam arkadaşlar. Bir de şimdi bitki besini, mesela artık biz çiçeklerimize bitki besini, gübre verebiliriz. Çünkü ilkbahar ve sonbaharda vermek çok çok faydalı oluyor. Mesela nasıl diyeyim sizlere, e, solucan gübresi, sıvı, sıvı gübre, başka böyle nasıl diyeyim, E, sıvı gübrelerden, solucan gübrelerinden, yanmış hayvan gübresinden ama fakat o yanmış hayvan gübresini sulandırmadan kesinlikle kesinlikle koymayalım arkadaşlar. Çiçeğimizi mahvederiz. Buna çok çok dikkat edelim. Hani o güvercin gübresi, o da çok faydası oluyor arkadaşlar. Bulabilirseniz. Onu da sulandırarak verirseniz. Mesela ben nasıl yapıyordum o güvercin gübresini? Şöyle e, bir kavanoz kadar güvercin gübresini beş litrelik beş litrelik suyun içine bırakıyordum. Oradan eridikçe o böyle onu alıp alıp nasıl diyeyim bir çay bardağı kadar şöyle bir saksıya bir çay bardağı kadar veriyordum. Fazla da vermemeye dikkat edelim. Çünkü yakar. Bunlara çok çok dikkat edelim. Koyun gübresi de verebiliriz. Her şey, büyükbaş hayvan gübresi, her şey olur ama verirken bunlara çok çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Bir de iç ortamdakilerine vermeyelim. İç ortamda bakıyorsak bunlar sineklenme yapar arkadaşlar. Dış ortamda bakıyorsak bu hayvan gübrelerini, büyükbaş hayvan gübresini, e, güvercin gübresini, bunları dış ortamda bakarsak verelim. İç ortamda bakarsak dediğim gibi sineklenme yapar. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka mutlaka dış ortamda, ortamda bakıyorsak onlara vermeye dikkat edelim. Şimdi dediğim gibi bunun böyle artık gene seneye inşallah gelin gibi her şeyinle, ihtişamınla muhteşem çiçekleri aç, açacak. Daha bu açmış çiçeklerinin hepsini ben toplayacağım. Sizler de böyle bakın arkadaşlar, yılbaşı çiçeğiniz varsa. İnanın böyle baktığınız zaman sizinki de daha güzel olacak. Bazı arkadaşlar diyor ki ben bakamıyorum. Fazla sulamayın arkadaşlar. Fazla sulamayın. Fazla su her zaman için zararlı. Nasıl diyeyim? Sineklenme yapar. Kök çürümesine neden olur. Bir de dinlendirilmiş su verelim. Ne olursunuz. Dinlendirilmiş su vermeyelim. Bütün çiçeklerimize buna da dinlendirilmemiş su verdiğimiz zaman toprağın üstünde o kireç tabakası oluşuyor ve bitkilerimize çok çok zararlı oluyor arkadaşlar. Bir litre suyu bir şişeye bırakalım. Ağzını da açık bırakalım. yirmi dört saat dinlendirdikten sonra o suyu verebiliriz tüm çiçeklerimize. Yani e, sulamayı yaparken de çiçeklerimize bunlara çok çok dikkat edelim. Artık önümüz yaz arkadaşlar. O zaman da sabah erken ve akşam saatlerde sular saatlerinde sularsak çiçeklerimizi daha iyi olur. Gün ortasında sulama yapmayalım bitkilerimize. Buna da çok dikkat edelim. O da çok önemli yani. Akşam serinde bir de sabah serinde verdiğimiz zaman hem daha güzel böyle köküne çekiyor toprağın, daha iyi oluyor. Ben her zaman ona dikkat ediyorum. Şöyle şu sararmış uçlarına da toplayacağım. Bazıları şöyle gördüğünüz gibi. Yani bugün temizlik günümüz. Yılbaşı çiçeğimize veda edeceğiz artık böyle. İnşallah seneye gene Allah sağlık verirse yavrum benim güzel güzel çiçeklerini sunmaya bana devam edecek.
Bir de dediğim gibi sulamasına çok çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa bu yılbaşı çiçeği hakkında, e, bunu da dile getirmediniz diyerekten bazen ben böyle anlatırken bazı şeyleri unutuyorum. Aklıma getirirsiniz, yorumlarda bana yazarsınız, buna da değinmediniz, buna da değinseydiniz diyerekten. Orada cevabını, e, anlatımda cevabınızı bulamadığınız sorularınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yorumlarınızı elimden geldiği kadar cevapsız bırakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok çok güzel açmıştı bu sene. Sizler de gördünüz. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da var. Günlük paylaşımlarımı ben orada, orada da yapıyorum devamlı. Oradan da takip edebilirsiniz. Sorularınız olursa oradan D M bölümünden, buradan yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Her gününüz böyle çiçekler gibi çok çok güzel geçmesi dileğiyle Allah'a emanet olun derim. Mutlaka ufak bir yorum, bir kalp bırakmayı unutmayın. Çok çok teşekkürler ederim şimdiden.